Bugün firmamız tarafından üretilmiş olan velur halı paspas takımlarının tanıtımını yapacağız. Videoda da görüldüğü gibi solda bej, ortada gri ve sağda siyah bir velur halı paspas takımı bulunmakta. Bugünkü tanıtımı marka ve modelden bağımsız olarak yapacağız. Yani ama kısaca bahsetmek gerekirse mesela bu bir BMW paspası, gri ve siyah olansa bir Mercedes paspası. Şimdi bej halı paspastan başlamak gerekirse şöyle bir tanıtalım. Halı paspaslar velur otomotiv halılarından üretilir. Yani velur nedir? Kadife yapısıyla yumuşak bir basma zemini sunan, aynı zamanda kolayca temizlenebilen bir halı türüdür. Otomotiv halıları arkaları kauçuk kaplanmış vaziyette üretilirler. Bu kauçuk kaplama paspasa ekstra bir dayanım verirken burada da görüldüğü gibi aynı zamanda üzerine dökülen sıvının taban halısına sızmasını da önlemektedir. Paspas kenarları deri biye kenar ile tamamlanır. Bu deri biye kenar rengi müşteri tarafından dilenirse değiştirilebilmektedir. Yine deri biye kenarı dikmekte kullanılan dikiş ipi rengi de isteğe göre değiştirilebilir. Bu bej halı paspastı. Dediğimiz gibi kauçuk kaplamalı bir tabana sahip, kolayca bükülemeyen ve kalınlık olarak da yaklaşık 7-8 mm olan bir ürün. Sıradan halılar böyle büküldüğünde rahatça katlanırken bu eski formunu geri almakta görüldüğü gibi. Burada gri ürünü tanıtacağız. Yine kenarları deri biye kenar. Burada da görüldüğü gibi velur bir dokusu var. Ve tabanı kauçuk kaplanmış vaziyette. Aslında burada daha net görünüyor. Parlak bir kauçuk yüzeyi var, taban yüzeyi var. Mercedes araçlarda ayak dinlendirme yeri de paspasta yine mevcut. Yani bu kısmı da etkin bir biçimde paspas korumakta. Aracın kenar ölçülerine tam uyumlu. Yani aracınızın şasisinde böyle bir detay varsa paspasta da öyle bir detay uyumlu. Burada gaz pedalı altına giren küçük bir dil var. Kullanıma engel değil. Evet, bu da gri ürün. 4 adet üründen oluşmakta. Arka paspaslar böyle görünüyor. Şimdi siyah halı paspası inceleyelim.
Yine kenarlar deri biye kaplamalı. Bu kenarlar dediğimiz gibi değiştirilebiliyor. Bu paspasın da arkası Mercedes paspaslarda görmeye alıştığımız şekilde sünger lamine edilmiş vaziyette. Yani orijinal Mercedes paspaslarında görüldüğü gibi kenarlarımız deri biye dedik. Yine ayak dinlendirme yeri koruma parçası da mevcut. Paspaslarımız, ürettiğimiz tüm paspaslarımızda logomuz mevcut. Dilenirse bu üç ana renkte çalışılabildiği gibi bazı müşterilerimiz farklı renklerde ihtiyaç duyuyor paspasa. O zaman da biz bu kataloğu sunuyoruz. Burada 30'un üzerinde farklı halı çeşidi mevcut. Kabaca mesela göstermek gerekirse gri de böyle bir ürün ve böyle ürünler mevcut. Yani sadece tek bir ton değil, farklı tonlar da mevcut. Örneğin bu kalınlıkta Mercedes kanallı paspası da elimizde mevcut. Yine yeni kasalarda da kanallı paspas mevcut. Onun beji de mevcut. Range Rover'larda görülen halıdan mevcut. Kahverengi bir halımız var. Bej ve tonları. Yani dilenirse bu ana renklerde üretilebildiği gibi bu tonlarda da özel olarak üretilebilmektedir. Şimdi bir de kenar rengi nasıl değiştiriliyor? Kenar rengini ne seçebiliriz sorusuna veya dikiş ipi rengi nasıl olmalı sorusuna cevap anlamında hazırladığımız örnek paspaslar tam boyutlarda değiller. Örnek paspasları göstermek istedim. Örneğin burada kenar dikiş ipi rengi beyaz, kenar rengi füme seçilmişken burada mavi, burada kahverengi, yine beyaz iplik, açık bir kahverengi tonu, sarı iplik, sarı kenar, bej kenar, kırmızı iplik, fosforlu bir turuncu kenar, çokça rağbet gören siyah kenar, kırmızı dikiş ipi. Mesela sportif bir görünüm tercih edenler için, isteyenler için uygun oluyor. Kırmızı kenar, bej kenar. Yani aslında paspasın rengiyle kenar renginin aynı olmasına gerek yok. Dilerseniz farklı renklerde üretim yapılabilmekte. Örneğin füme bir paspasa kırmızı bir dikiş ipi ile sportif bir görünüm verilmiş. Veya yakın renklerde de üretim yapılabilmekte.
Bunlar bizim örnek ürünlerimiz. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.